7,5 kW süper olmuş. Stop ettikten sonra 15-20 saniyede duruyor. Evet, bu 5,5 kW'lık 8 saniyesi var. Bu da 7,5 kW'lık, bunda 30 saniyesi var. 5,5'luk. Evet, 4 saniye. Hakan Bey'e teşekkür ederim. Şu an fren yapmıyor. Frenlemeyi yaptı. Dükkanda kablo kirliliğine de son tertemiz. Bunun daha var 30 saniyesi. Evet. Önceden biz bu kadar kabloyu dükkanda kullanıyorduk. Şunlar da önceki makinelerden çıkan panolarımız. Evet. Şu anda yeni istop etti. Evet. Teşekkür ederiz Hakan Bey'e böyle bir frenli pano yaptığı için. Kitap gibi tertemiz. Orijinalden buranın şeyiymiş. Şurada önceki kullandığımız malzemelerin. Evet, burada ne var? Frenlerin kablosu, yıldız üçgenlerin kablosu ve de bu kadar kabloluktan bizi de kurtardığı için.